İftar vakti geldi. Ee, şükürü de bir bize anlatabilir misiniz? Ee, bir iki dakika.
Tabii kıymetli hocam, e, şükür bunun karşılığı Cenab-ı Allah size bir nimet veriyor. Ve bu nimet karşısında siz ne yapıyorsunuz? Cenab-ı Allah'a tüm benliğiyle yöneliyorsunuz. Elhamdülillah, şükran lillah, hamden lillah. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana hamdlar olsun diyorsunuz. Ve verdiği şükre seviniyorsunuz. Şükrünüz kıymetli kardeşlerim elbet dille olacak. Bu zayıftır. Kalple olacak. Cenab-ı Allah tam anlamıyla tanımayla olacak. Bütün organlarınızla şükrünüz sevgili Timur Hocam olacak. Bütün organlarınızla şükredeceksiniz ki organlarınızın hiçbirisi Allah'ın sevmediği, istemediği günahlara meyletmeyecek. Demek ki organların şükrü günahlardan uzak tutmak. Kalbimin her daim şükrü Cenab-ı Allah her zaman bir ilah olarak ona bir kul olduğumu anlamak. Dilimin şükrü de Cenab-ı Allah bana ne vermişse bu yolda efendim Allah'ı her zaman zikretmek, ululamak. Cenab-ı Allah dedi ki doğrusu sizi yeryüzüne yerleştirdik ve orada size geçim vasıtaları verdik. Allah bizi Karabük'e yerleştirdi ve bize burada, buradan bu ayetten bunu anlıyorum sevgili hocam, geçim vasıtaları verdi. Ne kadar da az şükrediyorsunuz dedi. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Araf suresinin bir ayeti bu. Demek ki biz Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu her nimete canı gönülden şükretmek e, mecburiyetindeyiz. Şimdi Büyük Sufi Seri Sakati yine Büyük Sufi Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerine sormuş. Bu çok önemli hocam. Şükür nedir demiş. Çok hoşuma gidiyor. Bu şükürle ilgili çok sözlere de baktığımda oldu benim. Diyor ki şükür Allah'ın verdiği nimeti senin günah yolda harcamamandır. Hmm. Şükür nedir diyor efendim Seri Sakati. Cüneyt de diyor ki Allah sana nimetler verdi. Sen gel bu nimetleri hak yolda harca. Hak yolda harcamadığın zaman, doğru yolda harcamadığın zaman sen bir şükürsüz insansın diyor sevgili Timur Hocam.
Hocam Allah razı olsun. Ee, demek ki biz dualarımızla, kulluğumuzla, ibadetimizle Rabbimizden isteyeceğiz. Vermediğinde sabredeceğiz, verdiğinde şükredeceğiz.
Evet, inşallah hocam.
Hocam çok